Öncelikle ben bunu yaklaşık 8 hafta önce başlattım. Yani Türkiye kırmızı listeye alındıktan sonra ben şöyle söyleyeyim, bir ailevi durum sebebiyle Türkiye'ye gelmem gerekti. Ve tek yön biletiyle Türkiye'ye geldim. Hala da Türkiye'deyim. Kırmızı liste olmasından ötürü çalışmalarımı buradan devam ettiriyorum. Covid'in getirdiği tek olumlu şey hayatımıza galiba bulunduğumuz yerden çalışabiliyor olmamız. Fakat tabii ki artık ofise dönmem gerekiyor. Benim de gitmem lazım. İngiltere'de ikamet etmem de lazım. Ve hani oldukça zor bir dönem olduğu için de böyle bir kampanya başlatmak ve en azından bir kamuoyu oluşturmak istedim. İngilizler dahil birçok insan zaten kampanyaya destek verdi. Şu anda 35 binlere ulaştı. Kampanyadaki aslında ilk amacım 10 bine ulaşması ve en azından bir cevap alabilmekti. 100 bine gelmesini ya da 10 binden sonra bu kadar aslında 35 bine kadar ulaşmasını bile ben tahmin etmiyordum. 100 bine ulaşırsa da tabii ki çok daha büyük ses getiren ve çok daha ciddiye alınan bir kampanya haline gelecek. Aynı zamanda çok benzer kampanyalar da yürütülüyor. Aslında tek bir kampanyada birleşse bunların hepsi öyle de çok daha etkili olabilir. Örneğin yurt dışında yaşayan ekspatların iki aşılı olduğu takdirde İngiltere'ye rahatlıkla girip çıkabilmesine dair bir kampanya vardı. Geçtiğimiz haftalarda 45 binlerdeydi. Pakistan bizden önce başlattı bunu zaten. İşte Pakistan'ı kırmızı listeden çıkarın gibisinden. Fakat zannetmiyorum ki 100 bine de ulaşsa Pakistan için de bizim için de durum farklı olmayacak. Maalesef aldığım cevap zaten siteye giren herkes okuyabilir. Halkın sağlığı söz konusu olduğu için devletimiz böyle bir karar vermiştir ve buna uyulması gerekmektedir şeklinde. Ben yine de rakamlardaki bu kadar aslında hani birçok ambar ülkeye göre Türkiye'nin daha düşük vaka sayısının olması, aşı oranının aslında özellikle son dönemde normal bir düzeye çekilmiş olmasına rağmen hala kırmızı listede kalmasını birazcık açıkçası acımasızca buluyorum. Ama onun da tabii ki sebepleri var, bir sürü sebepleri var. En basiti, yani biz bir Norveç değiliz. Kapıları açsalar senede 2,5 milyon İngiliz turist Türkiye'ye geliyor ve son derece yağmurlu ve kötü bir yaz geçiyor İngiltere'de. Muhtemelen kapıları açtıkları dakikada Türkiye'ye herkes akın edecek diye korkuyor onlar da. Böyle bir riski almak istemiyorlar haliyle. Politik bir sebep de tabii ki olabilir. Benim aslında tek anlayamadığım konu şu: İngiltere'de yapılmış olan aşıları sadece kabul edeceğiz diyorlar. Mesela şu anda sarı ülkede yaşayan, kalan Ancak normal ikametgahı İngiltere'de olan insanlar bile geldikleri zaman karantina yapmaları gerekiyor. Yani bunun hiçbir açıklaması yok. Benim aşı sertifikam, ben AstraZeneca aşı olup buraya geldim. Fakat ikinci aşıyı olamamıştım. Türkiye'de AstraZeneca yapılmadığı için de ve bu çift aşılı olmam gerektiği için de geldim Türkiye'de iki tane Pfizer aşı oldum mesela. Şu anda benim aşı sertifikam var. Fakat beni aşılı saymıyor İngiltere. Ya ben İngiltere'ye gidince tekrar bir tane daha AstraZeneca olacağım. Toplamda 4 tane aşı olmuş olacağım. Hani bu birazcık pek bir rasyonel bulamadım açıkçası. Sadece İngiltere'de yapılan aşıları sayıyor olmalarını. Siyasi de tabii ki birçok nedenleri olabilir. Yani Türkiye'nin son dönemde güttüğü politika zaten çok yanlış. Kırmızı listeye girmemizin temel sebebi zaten Hintlilerin, Pakistanlıların gelip bizim ülkemizde 10-11 gün kalıp İngiltere'ye bizim üzerimizden gidiyor olmalarıydı. Bunun üzerine kırmızı liste olduk. Onu toparlamak için hani ne yaptık? Aşıları tabii ki hızlandırdık biraz, bir nebze iyi. Fakat dış ilişkilerde de bence hani eksiklikler olduğunu düşünüyorum tabii ki. Kesinlikle bir değişiklik olmasını beklemiyorum. Dediğiniz gibi hem gelen göç hem bayram tatilinin akabinde oluşan rakamlardaki aşırı yükselmeler vesaire. Ben herhangi bir değişiklik kesinlikle beklemiyorum. Türkiye kırmızı liste olarak aynen devam edecektir. Ne zamana kadar onu da bilmiyorum açıkçası. Zaten Eylül ortası gibi İngiltere'de de vakaların çok ciddi bir artışı söz konusu. Bütün dünyada vakaların artışı söz konusu. Eylül ortası, Ekim gibi hep beraber bütün dünya tekrar kapanır mı ya da ne olur bundan sonrası için hiçbir fikrim yok. Fakat kırmızı listeden Türkiye'nin uzunca bir süre çıkabileceğini düşünmüyorum.